Herkese merhaba, ben Timur ve bugün DaYan Megaminx Pro M kutu açılımı yapıyoruz. Evet, hiç uzatmadan başlıyorum. Kutu şöyle açık mavi konseptinde. Burada küpün resmi ve içi çizili. Ee, içi ball core. Dünyada ilk ball core Megaminx bu arada. Ee, şurada yine Çince e, DaYan Megaminx, DaYan Megaminx Pro M yazıyor. Burada ve burada Megaminx'in temsili ve arkasında da öndeki gibi aynı şey. Daha sonra burada gene bildiğiniz gibi bütün kutuların altına yazan şeyler. Uzatmadan açıyorum. Bu arada şu timer'ı kaldırayım. Evet, şu plastik şeyini iki saat sonra açabildim. Tabii ki de şaka yapıyorum. Neyse, plastiği artık nereye atarsam. Evet, şimdi küpün kutusu böyle bir şekilde. Ee, yandan açılıyor değil mi? Ha, yok, yandan değil, önden açılıyor. Şöyle bir şekilde. Çok güzel ya. Çok beğendim. Tamam, şimdi böyle bir kart geliyor. E, kart değil de e, kullanım kılavuzu. E, daha sonra bu ayarlama. Gene burada İngilizce, burada da Çince yazıyor. Evet. Daha sonra şu Megaminx'in siyah parçaları. Bunu da daha sonra değiştireceğim. Yedek springler. Ve Megaminx'in kendisi. Gene burada bir Moyu'nun ya da Gun'ın bildiğiniz küçük kutular yok yani. Bunun için aksesuardan olan kutu yok. O yüzden direkt Megaminx'e geçmeyi tercih ederdim. Megaminx'i açıyorum. Açıldı. Evet. Megaminx'imiz şöyle bir şekilde. Evet, gayet güzel. Görünüm şöyle kenarlardaki şu e, Moyu'ların ilk versiyonlarında görmüşsünüzdür herhalde. Böyle şeyler vardı da daha sonra içine giren taraflar var. Mesela GAN Megaminx'te corner'larda aynı şey var. Daha iyi bir grip için. Bu Megaminx'in yüzde içeri dönük birazcık. Evet, bu küpü in case döndüreceğim. Evet. Gayet iyi. Birazcık küçük değil mi? Evet, birazcık küçük geldi biraz. Evet, hem de bayağı küçük geldi.
Evet. E, içim birazcık lublasak çok iyi olur. Evet, şimdi kabın altındaki olanlara bakmak istiyorum. Evet, şöyle yeşil e, konseptte. Bir tane ayarlama seçeneği var. Şu five gear center distances, twist the just counterclockwise manually, center distance tamamdır yani. Gene şu Megaminx'te Megaminx açacağım. Bilin şu şeyler vardı. Ee, ne diyelim onlara? G S diye geçiyor onlar. G S nuts. G S nuts diye geçiyor. Bu da aynı şey de sadece içini ayarlayabiliyorsun. Bu, bunlara yedek G S nutları var. O yüzden bu biraz daha rahat alacak. İçine biraz daha lübsak çok iyi olur. Yani kutudan kutudan gayet iyi geliyor ama birazcık gevşek gibi. Çünkü gördüğünüz gibi corner switch'i çok kolay yapıyor. Ki mesela bunda o kadar kolay yapmıyor mesela. Ama bayağı kolay. Kutudan birazcık gevşek geldi gibi duruyor. Evet arkadaşlar, böyle bir şekildeydi. Şu şeyi kaldırayım. Hatta şunu şöyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Gerisi çöp zaten. Hatta şunu burada kalsın. Gerisi direkt çöp. Çöpe gidiyor gerisi. Evet, umarım bu kutu açılımını beğenmişsinizdir. Ee, sonraki kutu açılımı ise GAN üç yüz elli altı i üç olacak. Ee, hangi Ekim'in kaçında? Ekim'in dördünde. Evet. E, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, ben Timur. Herkese bay.